Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tower of Fun oynayacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, Robux alacağım ama bir hafta sonra göstereceğim karakter yap. Eğer beraber karakter yapmamızı istiyorsa, öldüm ben direkt. Eğer beraber karakter yapmamızı istiyorsanız like atın, abone, benim tipim öyle. Daha ben tipimi yapmamışım. Karakterim o yüzden böyle. Şimdi ben bunun böyle arkadaşlar, bu arada alacağım Robux'ta, Robux sayısını yani söyleyeyim, 10.000 Robux alacağım ve hakikaten göreceksiniz ama 7 gün sonra, yani bir hafta. O yüzden bu kadar şey yaptım, özenmedim buna. Ya nasıl ya? Aa, şey var, shift lock. Ya köşesine değiyorum. Aa, değmedim, ne kadar mutluyum. Daha fazla Roblox videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Like atmak, abone olmak bedava arkadaşlar. Bunu shift lock'la oynayacaksınız. Hayır. Vazgeçtim, shift lock'suz oynayacaksınız. Hayır. Arkadaşlar, Tower of Fun ya da Tower of Hell gibi oyunları hiç bitirdiniz mi yoksa bitirmediniz mi? Bitirmeyenler yazmasın da bitirenler yazsın. Benim için çok güzel bir şey olur. Çünkü bitirip bitirmeyenleri öğrenmek, onları tebrik edeceğim. Eğer yorum yazanlara şey yapacağım, ne durun diyemedim. Yorumlara yazanlara bitirip bitirmediğini kalp atacağım arkadaşlar. Şu an elim titriyor. O da shift lock'la oynayacağım. Ya shift lock'la oynanmıyor, yok. Shift lock'la. Ne oluyor lan? Ya animasyon da alacağım arkadaşlar da. Ha, birisi bitirmiş bak.
Ya 2 dakika kaldı ya. Çıkamayacağız. Hadi be. Hamit diye isim mi olur ya? Hamit Türk ismi de bir dakika. Hamit Hamit'i koymuş adam ismine. Hayır ya. Alışkınım ama ben ortalarına atlamaya. Lan tırmanamadım bir an. Ya. Bu arada parayla ne alınıyor? Bir dakika arkadaşlar. Görünmüyor. Arkadaşlar bir dakika kaldı. Biz buradan çıkamayız da. Ya aşağıda inemiyoruz. Lan zombi niye alıyor? Korona korona çıktı dünya. <laughs> Koronaya nereden geldik lan zombiyle? Ya çok fazla zıplıyorum ya. Ya 25 saniye kaldı. Korona korona. <laughs> Ya ben niye korona aklıma gelince şarkı hep aklıma geliyor. Arkadaşlar korona ile ilgili bir şarkı biliyor musunuz? Yorumlara linkini bırakın. Siz bırakın ha, ben bırakırım da yani siz de bırakın yorumlara bildiğiniz korona şarkılarını ve 3, 2, 1. Whee! Ya Roblox bir gitti ya. Oğlum bu ne ya? Şimdi alta işte geliyor. Montajcı da öğrendim. Montaj yapmak istemiyorum ama. O yüzden arkadaş şarkı olmayacak. Geçenki hikayemizde. Oha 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 ne oluyor lan? Bu ne lan, hiç kimse geçemiyor. Lan?
Keşke şu an olsaydı o Robux var ya. Ve geçtim. Hayır! Ya! Şaka yapıyorsun. Abi düştüğümüz yere bak Tower of Fun, sen hakikaten komiksin ama kendini komik sanan komiklerdensin. Yoksa hiç komik değilsin. Ah. Sürekli ilk düşüyorum. Aman. Hayır ya. Hayır. Hayır. Bana ben. Ne oluyor ya bana? Arkadaşlar, yani size gösterene kadar videoyu bitirmeyeceğim diyemem. Çünkü sonra videolar 30 dakikalık oluyor. Çok sıkıcı oluyor bazen de. O yüzden sadece eğlence için oynuyoruz şu an. Arkadaşlar inanmıyorsanız videoda göreceksiniz. Robux aldığıma inanmıyorsanız Robux alacağıma. Bir hafta sonra, çünkü bir hafta sonra babam bana para verecek. Ben de o parayla Robux'a yatıracağım. Babam para vermeyecek. Ben yanlış söyledim. Parayı başka bir şey alacağım. Ona Brawl Stars'a yatıracağım babamın vereceğini. Kumbarama atacağız bir de onu Roblox'a yatıracağım. Çünkü neden olmasın? Hadi. Hayır anne. Geçti. Ne oluyor lan? Ben bugünlerde bir oyun var. Çok delirdim, yapamadım. Biraz psikolojim bozuldu. O yüzden böyle saçma sapan arada sırada. Aa. Aa Uranüs. Aa suyu olmayan yeşil dünya. Bunun ismini unuttum. Neptün müydü? Ya. Ya oraya düşüyorum. Oğlum shift lock'a bassana. Adamlar shift lock'u bilmiyor ya. Ya! Ya bir git ya. Bak bak, shift lock böyle kullanılır işte.
Arkadaşlar Shift Lock'u siz kullanabiliyor musunuz? Yorumlara bunu da yazın. <laughs> Ben de her şeyi yorumlara yazın. Yazmayın araya <laughs> şaka yapıyorum, yazın. Çünkü ben herkese tanımak, öğrenmek severim, isterim de. <laughs> O hareketlere bak. Ya ben niye böyle heyecan havalara girdiğimde düşüyorum. Shift Lock'u açık unutmuşum. Uliminu. Bu nedir daha? Bana bir an Karadeniz şivesi geldi ya. Ama ben nereli olduğumu 100 aboneden sonra söyleyeceğim. Yani 100 abone olduğumuzda dediğim gibi çoğu videoda söyledim. Hikaye videolarımız 2 tane var zaten ondan. Onlar dışında onun da bak. Ya Shift Lock'u açarken ölünür mü ya? Arkadaşlar 100 aboneden sonra yüzümü göstereceğim. Ama yüzümü göstereceğim demek videolarda yüzüm olacak demek değil arkadaşlar. Yüzüm olmayacak videolarda. Bana ilk önce bir kamera gerekiyor ve mikrofon. Dedem bilgisayar alacak zaten. Belki bilgisayardan videolar gelebilir ama o da belki sonra yorumlara yazmayın. Abla sen hani şey yapacaktın. Bilgisayardan video çekecektim. Ben de ölüyorum habire. O yüzden çok heyecanlanmayın bilgisayardan videolara. Ya yan gideceğim ben bunda ya. Ya. Bakayım neredeyim, göremiyorum da. Daha 3 dakika o kalmış. Ya ama değmedim ya. Ya zıplama tuşuna basma, ben böyle işi yapayım ya.
Geçtim. Geçtim. Geçeceğim. Bana ne? Bana ne? Ya ben arkadaşlara sonunu göstermek istiyorum. Ellemeyin beni kanki. Ya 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 ya. Bir de en baştan başlıyor. Onu çok gıcık oluyorum. Pijamalı kız geçmiş, pijamalı. Çünkü pijama vardı. Onu görmüştüm ben en başta. En başta değil ya, kız gidiyor, gittikçe gidiyor, kız geçiyor. Bunlar bu arada domino taşlarına benziyor bu arada, yeni fark ettim. Bunlar da hiç dikkat yok. Shift lock, mif lock. Hiç kullanmıyorlar Allah'ım ya. İnşallah ileride ölürsünüz. Evet, sonunda geçtik. Bir dakika, shift lock'u kapamam gerek. La ben oradan oraya zıplayamam. Ya en sevmediğim parkur tiplerinden biri ya. Oha. Hiç sevmem arkadaşlar o parkur tiplerini. Ya hadi be, bir dakika kaldı. Neresindeyim ben bunun? Görmüyorum. Arkadaşlar oyunun yapımcısının ismini bana yorumlara yazabilir misiniz? Ona benim bir mesajım olacak da. Vazgeçtim. Ben gidip evine basacağım. FBI. Ya bir git ya. Ya bir de pembiş pembiş ya. 30 30. Bundan sonraki tur son tur, sonra videoyu bitiriyorum. Ya bir git. Allah. Bak bakın şimdi. Da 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 uçuyorum arkada. Aha düştüm. <laughs> Ya. TikTok kapatırsam. Da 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 da. Arkadaşlar uçuyorum, bakar mısınız? Neden uçtuğumu size bahsedeyim. Şimdi Roblox'un böyle kalın bacakları, kalın şeyleri oluyor ya. Bir dakika. Ya herkes geçmiş önüme reklam ben. Bir dakika arkadaşlar, şimdi bunun bir şeyi var bak. Geliyorsun, reset diyorsun ama don't reset'e basıyorsun, sonra düzeliyor. Ya düzelmedi. O zaman ne diyoruz? Aa, shift lock'la da işe yaramıyor. Lan ben böyle nasıl oynayayım?
La ben böyle oynayamam. Arkadaşlar oyunun ayarları bozuldu. Bir dakika, shift kapat. Arkadaşlar o zaman burada videoyu bitirelim. Görüşürüz. Bay bay.